Evet, yeni bir videodan tekrar selamlar. Eylül ayının sonlarına artık geldik ve Eylül'ü uğurlarken son bir defa daha toparlanıp kendime bir düzlük hediye edeceğim. Evet, son bir kez daha toparlanıp mesela Ekim'de ne yapacağım? Eylül'de ne yapmıştım ki Ekim'de ne yapacağım diyebilmek belki günümüzün yorgunluk toplumunu, yani fikir anlamında, beden anlamında, ruh anlamında, sevgi, muhabbet anlamındaki yorgunlukların toplumu, yorgunlukların e, döneminde nasıl bir e, toparlanmayla, nasıl bir mesela Ekim'de ne yapacağım, mesela kendim için ne yapacağım diyerek toparlanıp güzel bir yeni bir ayda, güzel bir başlangıçla e, üzerimizdeki ölü toprağı, yorgunluğunu atıp e, kendimizi bambaşka bir e, zaman dilimi içerisine sokmalıyız. Çünkü yaşadığımız dakikaların akışını ayak uydurabilmek ve umurda mutluluğu, kendi yalnızlıklarımızın içerisindeki mutluluğumuzu yakalayabilmemiz hakikaten ee, çok şeffaf olmuyor. İlk önce insan kendi ruhundaki ve bedenindeki şeffaflığı yakalamalı ki e, hayatın diğer noktalarındaki e, ve e, diğer insanlara karşı, sevdiklerine karşı olan şeffafiyetini bu şekilde e, aşabilsin. İnsan kendi düşüncesinde ve duygularında şeffaf değilse e, bir başkasına e, veya bir diğerlerine, başkalarına karşı şeffaf olması mümkün değildir. Biz kendi hayat akışı içerisi, içimizde, içerisindeki o mutluluğu e, yakalayıp zamandan ve zamanın e, korkunç bir şekilde hızlı akışına ayak uydurarak e, o e, yorgunluğu, üzerimizdeki bitkinliği atıp yeni başlangıçlar, yeni ufuklar, e, sonbaharın yaprak dökümündeki o hazan mevsimindeki e, dirilişimizi, insanın en yakınındaki yalnızlığın da yine insan olduğunu bilerek kendi insanlığımızı, kendi benliğimizi, kendi duygu ve düşünce dünyamızı, küçük dünyamızı tekrar yeni bir toparlanmaya, bu sonbaharın hazan mevsiminin, yaprakların, dökülen yaprakların arasında savrulup gitmektense yeni bir ümitle, yeni bir umutla yarınlara tekrar e, ulaşmak gerekiyor. Teşekkür ediyorum.